Evet arkadaşlar, uçuşu başladık Fatih abimle. Fatih abi! Bu ne abi, gözünü sevdim. Evet gidiyoruz. Kazasız belasız ya Rabbim, iniş ya Rabbim. Abi ne diyorsun?
Ne misin lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen rahat mısın?
Ben rahatım abi, ben rahatım.
Ha?
Abi ipimi bir bırakma. Allah aşkına.
Hazır.
Abi!
Burası Burdur, Avşar Tepesi. Diyorsun diyor, çekiyor.
Abi çekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bunlar yüksek mi burası?
Nasıl ya?
Abi yüksek. Erken nasıl gideceğiz erken?
Ben erken ayağa kalk dedim direkt kalkacaksın, tamam mı?
Abi sen rüzgar geldi. Abi bak insanlar bakıyorlar, çapraz çapraz diyorlar hep ha.
Nasıl?
Vallahi ön döndürüyorlar ya. Tutuyorsun. Abi gözünü seviyorum. Ooo! İnsan korkuyor burada. Allah'ım yarabbim yarabbim. Abi hani yolun üstüne geldik. Aa, vallahi korkmaya başladım ya.
Niye lan?
Ben bu korkmuyordum.
Beni gidelim bak,
Tutuyorsun abi, sağlam tutuyorsun.
Sağlam tut dedim.
Dur abi, sağlam. Abi sağlam tutuyorum valla.
Ha, ıslattık yani. Bir bir çiçek kız.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi hani yolun üstünden geçiyorsun.
Bakalım koya al ver bir şey. Kötü olursa keseriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağlam telefon sağlam tut.
Tutuyorsun abi, tutuyorsun.
Ha?
Tutuyorsun. Evet dönüyoruz. Anam yemin olsun. Abi! Ne böyle? Abi gözünü seveyim döndür. Anam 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 anam.
Telefonu sağlam tut.
Telefon sana! Abi döndürme! Yemin olsun çok kötü dönüyor. Abi! Abi etme vallahi etme. Abi gözlerimi kapatıyor abi. Fatih abi vallahi tamam tamam Fatih abi. Ah.
Tamam adam, tamam.
Abi yavaş.
Geçti.
Abi döndürme öyle.
Nasıl?
Abi yemin olsun ters geleceğiz ha.
Aa, ne yaptık ya size?
Bismillahirrahmanirrahim. Fatih abi bili bili diyorsun gelme.
Döndü lan.
Vallahi bili bili diyorsun gibi geliyor bana.
Bir anda döndü lan.
Vallahi ipleri çekiyorsun beni gibi geliyor bana.
Oğlum be.
Bismillahirrahmanirrahim. Kazasız belasız. Az kaldı, on metre kaldı. Bir enelim.
İnişe geçiyoruz zaten, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi. Sen de dediğin zaman ayaklarımı kaldırın nasılsa. Kolu bacağı kırmayalım.
Sen ayak koşuyormuş gibi ayağa kalkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ha, ona göre bekle. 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 Bekle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Anam anam anam.
Eyvah, çok yüksek. Çok yüksek. Çok yüksek. Çık. Tamam. Sıkıntı yok.
Ha, indik kazasız belasız indik ya Rabbim. Az bir şey sürttük de indik.
Dur, dur.
Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne dersen de ayaklan yeri basacak arkadaş. Ayaklan yeri basacak. Ulan. Bismillahirrahmanirrahim indik.
Bekle Kazım bir dakika.
İsmail Fatih abi.
Adamım.
Vallahi korkuttun beni abi, yukarı ne ettin lan?
Ne etmişsin lan?
La ipleri çektin, bir şey ettin, üç yüz altmış mı ettin, elli beş mi ettin, ettin. Ne diyorsunuz siz ona? Ulan kazasız belasız.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim indik kazasız belasız. Çöz Fatih abi çöz, ne varsa çöz.
Oğlum hayatımda yaşamadığın şeyi yaşattın ya Kazım.
Vallahi hayatımda ilk defa hayatımızda yaşamayan şey yaşadık. Kazasız belasız indik. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar iniş yaptık. Fatih abimle. Anam yemin olsun korktum. Elim ayağım titriyor vallahi onu bak. Elim ayağım titriyor.
Kazım videoyu istiyoruz adam.
Abi elim ayağım titriyor vallahi. Yukarıda bir şeyler ettin sen bana de ne ettin bilmiyorum.
Tamam kapat kaldı orada bir bakalım.
Tamam.